Müzikli okuyorum. Bugün bu akşam yazdım. Bugün ayın kaçı? 16, 17 Şubat'tır. Et kem yok. Bugün 6-7 Şubat'tır. Pardon, 7 Şubat'tır. Et kemiğe bürünmüş. Nedir bu şiirin adı? Sürünmüştür. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Veya YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Veya bu videomun altında abone ola tıklayın, abone oluyorsunuz. Bakalım sürünmüştür kime hitap etmişim bunu. Ha, müzikli okuyayım. Belki besteciler beste yapar da ses sanatçılar da okusun. Benim sesim yok. Ön ayak olsun diye söylüyorum. Bakayım nasıl olmuş. Et kemiğe bürünmüştür. Et kemiğe bürünmüştür. Aciz insan görünmüştür. Aciz insan görünmüştür. Garip diye hep çekmiştir. Garip diye hep çekermiş. Garip diye hep çekermiş. <clears throat> Gökçeoğlu sürünmüştür. Gökçeoğlu sürünmüştür. Gece gündüze katmıştır. Gece gündüze katmıştır. Gece gündüze katmıştır. Derdi gamı yüklemiştir. <coughs> Derdi gamı yüklemiştir. Bu hayatta neler çekti? Bu hayatta neler çekti? Gökçeoğlu sürünmüştür. Gökçeoğlu sürünmüştür. <clears throat> Cemal Gökçe yorulmadan, kabir sual o sorulmadan, kabir sual sorulmadan, hakkınızı helal edin. <coughs> Kabir sual başlamadan, kabir sual başlamadan, hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Gökçeoğlu yorulmuştur. Gökçeoğlu sürünmüştür. Gökçeoğlu sürünmüştür.